İyi günler. Bugün 25 Mart. Ülkenin yerel yönetim gündeminden önemli başlıkları derlediğimiz Özelkalem Haber Bülteni'ni sunuyoruz. Gençlik Parkı içinde hizmet veren Kadın Danışma Merkezi ile tüm kadınların yanında olmayı amaçlayan Ankara Büyükşehir Belediyesi, şiddete uğrayan ya da uğrama riski bulunan kadınlara bilgilendirmeden hukuksal danışmanlığa, psikolojik destekten meslek edindirmeye kadar pek çok konuda ücretsiz destek sağlıyor. Kadın Dayanışma Merkezi'ne 7/24 hizmet vermek için belirlenen numaradan ulaşılabiliyor. Yüz yüze görüşme imkanı olmayan veya merkezden uzakta yaşayanlar içinse Keçiören, Kahramankazan, Kızılcahamam, Çubuk, Ayaş ve Hasanoğlan'da oluşturulan birimler aracılığıyla da hizmet veriliyor.
Kadın Danışma Merkezi 2015 yılında kuruldu. Ankara'daki bütün kadınlara hizmet vermek için kurulan bir merkez. Kentköy Gençlik Parkı'nda ana merkezi bulunan bu birimin aynı zamanda kırsal ilçelerde de birimleri bulunuyor.
Bodrum Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri turizm sezonu öncesi turizm merkezleri başta olmak üzere ilçe genelinde özellikle taşkın sorununu önlemek için başlatılan çalışmalarda son 2 yılda 14.250 metre yağmur suyu hattı döşedi. İlçe genelinde yapılan yağmur suyu hattı çalışmalarının ardından sokak ve caddeler yeniden ele alınarak parke döşeniyor. Aydem'le yürütülen çalışmalar kapsamında elektrik hatlarının da yer altına alındığı cadde ve sokaklar yeni görüntüsüne kavuşuyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi 2020 yılından bu yana 2852 ton tıbbi atığı Merkez Katı Atık Düzenli Depolama Sahasında yer alan Tıbbi Atık Sterilizasyon Tesisinde bertaraf ediyor. 782 sağlık kuruluşundan düzenli aralıklarla alınan tıbbi atıklar önce sterilize, ardından bertaraf ediliyor. Büyükşehir bu sayede hem çevreyi hem de bulaş riskini en aza indirerek sağlık çalışanlarını ve vatandaşları koruyor. Bornova Belediyesi her sene Mart ayının son haftasında kutlanan ve bu sene 57.si gerçekleşecek olan Kütüphaneler Haftası kapsamında çeşitli etkinlikler düzenliyor. 4-14 yaş arası çocuklar için hazırlanan aktivitelerle pandemi süresince evlerinde sıkılan çocuklara renkli bir hafta yaşatılacak. Pandemi tedbirleri çerçevesinde hazırlanan programlarda minikler için yazar buluşmalarından konferanslara, kitap okumadan eğlenceli atölyelere kadar birçok etkinlik yer alıyor. Çocukları okumaya teşvik etmek ve kitap sevgisi aşılamak amacıyla etkinlikler hazırladıklarını ifade eden Bornova Belediye Başkanı Doktor Mustafa İdu, Bornovalı vatandaşları da kitap bağışında bulunmaya davet etti.
Bitlis Belediyesi Tiyatro Topluluğunca köy çocuklarına Meddah Amca adlı çocuk oyunu sahnelendi. Belediye tarafından kurulan tiyatro ekibi köy köy gezerek tiyatroyu köy çocuklarıyla buluşturuyor. Daha önce hiç tiyatroya gitme imkanı bulamayan köy çocukları ekip sayesinde tiyatro oyunu izlemenin mutluluğunu yaşıyor. Belediye tiyatro topluluğunca sahnelenen Meddah Amca adlı oyun köy çocuklarından tam not alıyor. Türkiye'nin en büyük spor tesislerinden olan Yıldırım Belediyesi Naim Süleymanoğlu Kompleksinde engelli çocuklar için özel eğitimler veriliyor. 3 ay süren eğitimler birebir spor eğitmenleri tarafından veriliyor, genel spor becerilerinin aktarıldığı derslerin ardındansa yetenekleri olan çocuklar gruplara ayrılarak takımlar halinde müsabakalara hazırlanıyor. Yeteneği olan çocuklar belli branşlara yönlendirilerek bazı alanlara istihdam sağlanıyor. Özel Kalem Haber Merkezi'nce hazırlanan Türkiye'nin Yerel Yönetim Haber Bülteni'ni izlediniz. Esenlikler dileriz.